Melisa.
Anneciğim, e, elenen ben oldum değil mi?
Evet.
<laughs> Şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, performansımı evet tam olarak gösteremedim. Görevlere tam olarak odaklanamadım. Ama elimden gelen her şeyi yaptım. Yani yap, yapmaya çalıştım. Hepinizi çok sevdim.
Biz de seni iyi tanımışız.
Hepiniz, hepiniz çok iyi insanlarsınız.
Yolun açık olsun.
Bu çiftliğe girdiğinde güzelliğinle gözlerimize, mutfakta bulunduğun sürece de zerafetinle gönlümüze hitap ettin. Evet.
Çok sağ olun.
Vedalaşmak istediğin arkadaşların varsa vedalaşabilirsin.
Odunun diğer ucunda olsun. Hadi.
Yetişti geliyor.
Pisliği al. Aynen.
Öndeyken kaybedeceğiz. Hadi.
Evet yer. Hadi. Ay.
Anneciğim, her şey için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum yavrum.
Emeğiniz çok büyük oldu. Hakkınızı helal edin.
Sağ ol, helal olsun, sen de helal et.
Helal olsun. Kızlar kendinize çok iyi bakın. Gizem. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet ol yavrum.
Görüşürüz. Görüşürüz.